Yeni bir videodan herkese selamlar. Yeni kahramanımız Sora test sunucularına geldi. Bu kahramanı Luka, Suyu, Kalea gibi işbirliğiyle gelen kahraman olarak düşünebilirsiniz. One Piece'in Luffy karakteri bu kahramana kostüm olarak gelecek. Kahramanın One Piece'te bir bağlantısı var. Savaşçı, suikastçı rolünde olacak. Hücum, ani hasar özelliklerine sahip. Dayanıklılığı ve saldırısı orta seviyenin biraz üzerinde. Kontrol etkisi ve zorluk seviyesi orta seviyelerde. Kahramanımız yükleme ekranında bu şekilde. Temel saldırılarımızla ya da yeteneklerimizi kullanarak kahramanın pasifini tetikliyoruz. Can barının altında kırmızı bir şekilde görüyorsunuz. Eğer vurmaya devam etmezsek ya da yeteneklerimizi rakiplerimize vurmazsak belli bir süre bekleyince pasif yok oluyor ve ultiyi açamıyorsunuz. Ekranda görmüş olduğunuz gibi. Sora'nın birinci yeteneği bu şekilde. Birinci yeteneği kullandıktan sonra en son aşamada kolunu fırlatıyor ya, arkadaki rakiplere de hasar veriyor. Sora'nın birinci yeteneğini kullanırken joystick'te belirttiğiniz yöne de sıçrayıp öyle hamle yapıyor. Birinci yeteneği kullandım, geriye bastım, öyle hamlesini yaptı. Sağa doğru yaptım, o şekilde hamlesini yapıyor. Böyle de ileriye doğru atılıp öyle hamle yapıyor. Sora'nın ikinci yeteneği belirtilen alana doğru sıçrıyorsunuz. Sıçradığınız alan içerisindeki rakiplere toplu hasar verebiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde pasifimi tetikleyeyim. Pasif tetikledikten sonra ulti formuna geçerken alan içerisindeki rakipleri kendinize çekiyorsunuz. Ulti formundayken düz vuruşlar bu şekilde. Birinci yetenek bu şekilde. İkinci yeteneğimiz bu şekilde. Pasifini tetikliyorsun. Tetikledikten sonra ultiye basıyorsun. Rakipleri topluyorsun. Topladıktan sonra ikinci yetenekle bir daha ittiriyorsun. Sonra pasifini tekrar tetikleyip bir daha kullandığında ultiyi. Oo, aman Allah'ım, bu nasıl bir çar arkadaşlar. Ama kahramanımızda şöyle bir dezavantaj var. Pasifinizi tetiklemek için illa rakiplerinize vurmanız lazım. Orman canavarlarında olmuyor. Minyonlara vurarak da pasifinizi maalesef tetikleyemiyorsunuz canlar. Yeni kahramanımızı nasıl buldunuz? Lütfen yorumda belirtin. Ben bayağı bir iyi buldum. Çok efsane arkadaşlar. Şuraya bakar mısın ya? Oy.
İkide iki, üçte üç.
Uf, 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 uf.
Manyak!
Alice kahramanına buff geliyor. Pasifiyle ilgili bir buff. Minyonlardan kazanılan canı yüzde otuz azaltma özelliği kaldırıldı. Orman yaratıklarına karşı hasarı yetmiş artı kahraman seviyesi başına on oldu. Atlas kahramanına genel anlamda buff geliyor. Pasifiyle ilgili buff var. Rakibi dondurmak için açtığı buzul alanın büyüklüğü üç oldu. Rakibin donması için alanda durması gereken süre üç saniye oldu. Fiziksel ve büyü savunma artışı on beş artı yüzde sıfır virgül beş ekstra can oldu. İkinci yeteneğiyle ilgili düzenleme var. Vücudunu birleştirince hasar ve sütun attığı menzil üç oldu. Vücudunu birleştirince attığı sersemletme süresi sıfır nokta sekiz saniye oldu. Ultisine nerf geldi. Ultiye direkt basıp bırakınca rakibi tuttuğu alan üç oldu. Badang kahramanına genel anlamda nerf geliyor. Birinci yeteneğine buff var. Temel hasarı ilk seviyelerde yüz yirmi beş, maksimum seviyede iki yüz elli artı toplam fiziksel saldırılarının yüzde yüzü olacak. Buna ek olarak bekleme süresi tüm seviyelerde sekiz saniye oldu. İkinci yeteneğine nerf geliyor. Temel kalkanı ilk seviyelerde iki yüz elli, maksimum seviyede beş yüz olacak. Kalkan süresi beş saniyeden üç saniyeye düşürüldü. Ultisine de nerf geliyor. Temel hasarı ilk seviyelerde altmış, maksimum seviyede yüz olacak. Ultisinin patlama hasarı, son vurulan hasar ilk seviyelerde otuz, maksimum seviyede elli olacak. Bane kahramanına buff geliyor. İkinci yeteneğiyle ilgili bir buff. Temel zehir hasarı içeceği içip püskürttükten sonraki hasar. İlk seviyelerde yüz kırk, maksimum seviyede üç yüz kırk artı toplam büyü gücünün yüzde yüz otuz oldu. Benedetta kahramanına geçmiş güncelleme notlarına bakarak büyük bir buff geleceğini söyleyebilirim. Bu güncelleme notlarında pasif ile ilgili buff var. Temel hasar ve becerilerle verilen hasarda pasifi tamamen doldurmak için üç adet vuruş yetiyor. Temel saldırı düğmesine basılı tutunca pasifi daha erken dolmaya başlayacak. Change kahramanı ile ilgili düzenleme var. Birinci yeteneğine buff geliyor. Bekleme süresi tüm seviyelerde yedi nokta beş saniye oldu. İkinci yeteneğine nerf geliyor. Ayın. Yani ikinci yeteneği kullandığınızdaki gelişmiş özelliklerin hasarı yirmi artı toplam büyü gücünün yüzde otuz beşi olacak. Chip kahramanına buff geliyor. Birinci yeteneğiyle ilgili bir buff. Kalkan bonusu ilk seviyelerde üç yüz, maksimum seviyede altı yüz artı yüzde on beş ekstra can olacak. Faramis kahramanına buff geliyor. Ultisiyle ilgili bir buff. Ultisinin ön salınımı kaldırıldı. Yani ultisini daha seri kullanabileceğiz. Floryn kahramanına nerf geliyor. Pasif ile ilgili bir nerf. Kalkanı yüz artı toplam büyü gücünün yüzde yetmişi olacak. Yenilenmiş, revamplanmış Freya'ya nerf geliyor. Temel canı iki bin beş yüz, can gelişmesi iki yüz oldu. Birinci yeteneğine nerf geliyor. Hasarı ilk seviyelerde iki yüz, maksimum seviyede üç yüz, ekstra fiziksel saldırılarının yüzde sekseni kadar olacak. Bekleme süresi ilk seviyelerde sekiz, maksimum seviyede altı saniye olacak. Ultisine de nerf geliyor. Her temel saldırı başına can yenileme etkisi ilk seviyelerde altmış, maksimum seviyede yüz yirmi olacak. Harley kahramanına genel anlamda buff geliyor. Pasifine nerf var. Saldırı hızı artışı etkisi kaldırıldı pasifinden. Birinci yeteneğine buff var. Yeni etki eklendi. Orman yaratıklarına yüzde otuz ekstra hasar verecek. İkinci yeteneğe de buff var. Bekleme süresi ilk seviyelerde sekiz, maksimum seviyede altı olacak. İkinci yeteneğine yeni bir etki eklendi. Şapkaya geri dönmek artık şapkayı atarkenki hareket hızı bonusunu silmeyecek. Ultisine de buff geliyor. Ultisi artık hiçbir şekilde engellenemeyecek. Lolita'nın kalkanı vesaire gibi durumlarda geri sekmeyecek. Hilda kahramanına buff geliyor. Pasifiyle ilgili yenileme var. Hilda bir çalıya girdiğinde bir sonraki temel saldırısı güçlendirilerek yüz yetmiş artı toplam fiziksel saldırılarının yüzde yüzü artı kahraman seviyesi başına sekiz fiziksel hasar verecek. Hedefi üç saniyeliğine yüzde kırk yavaşlatacak. Hedefin arkasında kalan düşmanlara da yüz artı toplam fiziksel saldırılarının yüzde yüzü artı kahraman seviyesi başına altı fiziksel hasar verecek. Pasifindeki bu saldırıyı kullanmanın altı saniye bekleme süresi var. altı saniyede bir aynı işlemleri yapabileceksiniz. Buna ek olarak Hilda'nın pasifi gelişmiş saldırıları varken hareket hızı on üç oldu. Bir de Hilda'nın pasifi rakiplerinin üzerinde bir yığın bırakıyor ya, her yığın rakibin fiziksel ve büyü savunmasını yüzde üç azaltacak. Birinci yeteneği yenilendi. Hilda birinci yeteneğini kullanarak hareket hızını yüzde altmış artırır ve altı saniyeliğine maksimum canının yüzde on yüzde yirmisine eşit bir kalkan kazanıyor. Buradaki yüzde on ve yüzde yirmilik kalkan kazanımı seviyeye bağlı. İkinci yeteneğine buff geliyor. İkinci yeteneğinde bir vuruyoruz, iki vuruyoruz, sonra üçüncü yeteneğe vuruyoruz ya. O üçüncü vuruştaki saldırının ön salınımı yüzde otuz üç düşürüldü. O üçüncü vuruşu daha hızlı atacak. Ultisine buff geliyor. Kilitlenilen hedefin kovalama mesafesi arttırıldı. Daha uzaktaki hedefleri yakalayarak avantaj sağlayacak. Minotaur kahramanı ile ilgili düzenleme var. Pasifi yenilendi. Beceri kullandıktan sonra üç saniye boyunca motive olur. Öfkelendiğinde yenilenme, yenileme etkisi iki katına çıkar. Pasifindeki motivasyon özelliğini şöyle açıklamışlar. Düşman kahramanlardan alınan hasarın yüzde onla eşit can kazanırsın. Bu durum kahraman seviyesi başına yüzde sıfır nokta beş artar. İkinci yeteneği yenilendi. İyileştirme özelliği kendisini ve menzilindeki en düşük canlı müttefiki iyileştirecek şekilde değiştirildi. Can yenilemesi ise ilk seviyelerde üç yüz, maksimum seviyede dört yüz artı toplam büyü gücünün yüzde sekseni olacak şekilde ayarlandı. Kayıp can kurtarma yüzdesi sıfır nokta sekiz oldu. Bu duruma da öfke nedir diye bir dipnot eklemişler. Önceki öfke etkileri kalkmış. Minotaur artık çevresindeki tüm müttefikleri iyileştirecekmiş. Ultisiyle ilgili de düzenleme var. Yavaşlatma etkisi yüzde altmış oldu. Rakibi zıplatma süresi ise sıfır nokta sekiz saniye oldu. Thamuz kahramanına nerf geliyor. Pasifiyle ilgili bir nerf. Love pasifinin vurduğu gerçek hasar elli beş artı toplam fiziksel saldırılarının yüzde altmışı artı kahraman seviyesi başına sekiz oldu. Xavier kahramanına genel anlamda buff geliyor. Pasifiyle ilgili düzenleme var. Xavier yetenekleriyle bir düşman kahramanı vurduğunda iki saniyede azalan yüzde elli hareket hızı kazanır. Xavier her rakibi vurduğunda bir yük kazanır. üç yüke ulaştığında becerileri gelişecek. Birinci yeteneğine buff var. Normal ve gelişmiş beceri genişliği sıfır nokta dokuz oldu. Mana maliyeti ilk seviyelerde otuz, maksimum seviyede elli beş oldu. İkinci yeteneğiyle ilgili de düzenlemeler var. İkinci yeteneğin sabitleme süresi sıfır nokta seksen beş saniye oldu. Normal ve gelişmiş beceri genişliği dört nokta üç oldu. Ultisiyle ilgili düzenleme var. Normal beceri genişliği ve gelişmiş beceri genişliği üç nokta sıfır oldu. Zhuxin kahramanı ile ilgili düzenleme var. Pasifine nerf geliyor. Her stack başına kazanılan mana miktarı yüzde ikiye düşürüldü.
Pasifinin mana yenileme aralığı sıfır nokta otuz üç saniye oldu. sıfır nokta otuz üç saniyede bir stack başına mana yenileyecek. Pasifindeki can artışı yüz kırk beşten yüz altmış beşe çıkartıldı. İkinci yeteneğiyle ilgili düzenleme var. Temel hasarı ilk seviyelerde kırk beş, maksimum seviyede doksan beş artı toplam büyü gücünün yüzde kırkı oldu. Ama toplam büyü gücü bonusu minyonlar için yüzde altmış olacak. Minyonlara daha çok hasar verecek. İkinci yeteneğindeki pasif kazanma süresi sıfır nokta otuz üç saniye oldu. Her sıfır nokta otuz üç saniyede bir bir pasif alacak. İkinci yeteneğine yeni bir etki eklendi. Artık birisini pasifiyle kaldırıp yere attığında tekrardan tutup kaldırabilmesi için dört saniye geçmesi lazım. İkinci yeteneğinin mana maliyetiyle ilgili de düzenleme var. Artık ikinci yeteneği rakibe tutturarak etkinleştirmek her sıfır nokta otuz üç saniyede altmış mana verecek. İkinci yeteneğiyle rakibi fırlattığında verdiği hasar ilk seviyelerde iki yüz, maksimum seviyede dört yüz artı hedefin maksimum canla oranla seviyeye bağlı yüzde on yüzde yirmi arası ek büyü hasarı artı büyü gücünün yüzde yüzü vuracak. Ultisine buff geliyor. Ultinin etrafında bulunan alan artık sıfır nokta beş saniyede bir vuracak. Kalkanı ilk seviyelerde altı yüz, maksimum seviyede bin artı toplam büyü gücünün yüzde yüz ellisi olacak. Alacakaranlık zırhına buff geliyor. Verdiği can sekiz yüz, fiziksel savunma otuz beş oldu. Eşsiz pasif korkusuz. Hasar almak saldırganın saldırı hızını bir saniyeliğine yüzde seksen seviyesine düşürür. Eşsiz pasif alacakaranlık alınan hasar canı yüzde otuzun altına düşürdüğünde sonraki iki saniye boyunca maksimum canının yüzde yirmi kadarını yeniler. Bu etkinin altmış saniye bekleme süresi olacak. Gardiyan miğferine genel anlamda buff geliyor. Eşsiz pasif kurtarmaya nerf. Savaş içindeyken can yenileme etkisi kaldırıldı. Yeni eşsiz pasif eklendi. Koruyucu. Tek seferde beş yüz üzerinde hasar alındığında bu miktarı artan hasarın yüzde yirmi artı toplam canın yüzde sıfır virgül ikisi kadarı azaltılır. Tigreal Collector kostümü çok yakında oyunumuzda olacak. Giriş animasyonu, savaş alanı, ulti skill efektlerini de sizlerle paylaşayım. Bu giriş animasyonumuz olacak.
No evil shall pass through these gates.
Güzel güzel. Tigreal kahramanında çok fazla kostüm yok ya kaliteli arkadaşlar. Bu kostümün değerini de daha da çok arttırıyor. Dokunma efektimiz bu şekilde. Kahramanın savaş alanındaki görünümü, düz vuruş efektleri bu şekilde olacak. Birinci yetenek kullanımı. Güzel. İkinci yetenek kullanımı.
Charge!
Havaya sıçratma.
Charge!
Çok daha iyi olabilirdi ama hiç kostüm yok ya bu adamın.
Charge!
O yüzden iyi gözüktü gözüme.
You cannot escape!
Bu kostüme benim notum on üzerinden sekiz arkadaşlar.
Charge! Face me, cowards! Charge! You cannot escape! Press the attack.
Üste ışınlanma efektimiz de bu şekilde olacak.
I return upon the
Where there is life, there are also shadows.
Sırada Luo Yi'nin Lady Dragon kostümü var arkadaşlar. Biliyorsunuz bu kostüm Mobile Legends oyunu, hani Silvana'nın Miyavkar kostümünü aldığımız kart toplama etkinliği var ya, o etkinlikle birlikte getirebilir. Efektleri vesaire çıktıysa kostümün gelmesi yakındır demektir. Ama net bir tarih yok. Tigreal Collector'le ilgili de yok. Bakalım ne olacak. Ama arka plan efektine falan baktığımız zaman ya çok güzel değil mi arkadaşlar? Yani böyle iç açıcı bir arka plan şeysi var.
Everyone has the right to embrace their true self.
Düz vuruş efektlerimiz, savaş alanında görüntüsü bu şekilde olacak.
Hi-ya!
Yeteneklerden birinin kullanımı.
Hi-ya! Our victories will be limitless.
Epik bir kostüm. Creed kostümünden daha iyi gibi arkadaşlar. Öyle geldi bana.
The future of Cadia Riverlands is in our hands.
Hmm.
Ah!
Ultiye bakalım.
Let my will bend the earth!
Gidiş anı, vardığı yer. Tekrar bir bakalım.
Let my will bend the earth!
Gidiş yerimiz. Bu da gidiş anımız.
Let my will bend the earth!
Bu kostüme benim notum on üzerinden sekiz olacak arkadaşlar. Üst ışınlanmamız da bu şekilde.
Your life is worthless, but I will take it anyway.
Değerli vaktinizden ayırıp buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bomba videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.